O da bizden para istemesin. on yedi yıldır da böyle devam ediyor.
Van'ın Gürpınar ilçesinde yer alan Çavuştepe Kalesi Van-Hakkari Karayolu üzerinde bulunuyor.
Saygılarımla sunarım. Teşekkür ederim.
Yılda binlerce yerli ve yabancı turistin ziyaret ettiği kale, Van'da gezilecek yerler arasındadır.
Kolyemde her iki taşın ilk satırı. Okuyayım size yine. Dingir, İrmoşini, Eyniye, Susini A, Sardurişe, Argıştini.
Tarihi eskiye dayanan bu kale, gerek yerel ve gerekse ulusal basında yer almaya devam ediyor.
Argıştı oğlu Sardur bu tapınağı Tanrı İrmoşini için inşa ettirdi diyor.
Eyvallah. Mehmet amca, şu aşağıdaki mezarlık ne mezarlığı?
Bu köy mezarlığı buradaki. Köyümüz.
Tokat T V'de yer alan haber hem Van'ı tanıtmaya hem de kalenin yarım asırdan fazladır bekçiliğini yapan, kendi çabalarıyla Urartu dilini öğrenen seksen iki yaşındaki Mehmet Kuşpan'ı tanıttı.
Saygılarımla sunarım. Teşekkür ederim. Ha, kolyemde her iki taşın ilk satırı. Okuyayım size yine. Dingir, İrmoşini, Eyniye, Susini A, Sardurişe, Argıştini. Argıştı oğlu Sardur bu tapınağı Tanrı İrmoşini için inşa ettirdi diyor.
Eyvallah. Mehmet amca, şu aşağıdaki